Mert ile babasının yaşlarının toplamı elli altıdır. Babasının yaşı, babasının yaşı Mert'in yaşının üç katı olduğuna göre Mert kaç yaşındadır? Bilmiyoruz burada. İpuçları var ama e, ne Mert'i biliyoruz ne de babayı. Biz bilmediğimizde ne yapıyorduk?
Boş bir kutu.
Boş kutu yapacağız. Mert'e bir kutu yapalım. Mert bir kutuyu değerinde Mert'in yaşı bilmiyoruz. İçi boş kutu dolduracağız. Babası ise Mert'e göre nasıldı?
Üç katı.
Mert'in üç katı olduğuna göre babaya kaç kutu yapacağım o zaman?
Üç. Üç.
Babanın kutuları bir, iki, üç. Çünkü neymiş? Baba Mert'in üç katıymış. üç kutu yaptık. Ne diyor? Toplamı, bu ikisinin yaşlarının toplamı neymiş? elli altıymış. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum ama toplamlarını biliyorum. Aa, hepsi eşit durumdaysa ben bir tanesine ulaşmak için ne yapmalıyım?
Elli dört, elli altıyı dörde böleceğiz. Elli altıyı da dörde böleceğiz.
Toplamlarını, evet, toplamlarını bir kutu, iki kutu, üç kutu, dört kutu, dört tane eşit bilinmeyen varsa ben bu dörde böler bir tanesine ulaşırım. Haydi bakalım. Beşin içinde dört.
Bir. Beşin içinde dört, bir.
Bir kere, bir kere dört.
Dört.
Beşten dört çıktı.
Bir. Altı yanına geldi.
İndirdik.
On altı.
Sayımız artık on altı. on altıda dört. dört, sekiz, on iki.
On altı.
Kaç kere? dört.
Dört.
dört kere dört.
On altı. On altıda
Hı, Mert kaç yaşında? Hadi bakalım.
On dört.
Mert on dört. Peki babayı nasıl bulabiliriz?
Babayı on dördün üç katıyla çarparak.
Tamam. O zaman şöyle rengini değiştireyim. Bir kutu on dörttü. E baba da üç. Mert'in üç katı olduğuna göre üç ile çarpayım. üç kere dört.
On iki.
Mert'in üç katını buluyorum. Mert'in üç katı üç kere dört.
On iki.
on ikinin ikisi elde var. bir. üç kere bir.
Üç.
bir de elde.
Dört.
Aa, babamız da kırk iki yaşındaymış.
Kırk iki yaşında. Kırk iki.